Şöyle boyut olarak görmeniz için sıfır onda beş yapıyorum. Devasa. Ve geldik kamyon tarafına. Şöyle bir de gezdireyim. Türlü türlü araçlar. Tabii bu arada burada yarışma var. En güzel araç yarışması. Şöyle bakın hangisine. Ee, ödüller burada. Her yıl fuarda bunu yapıyorlar. Çok değişik araçlar var görüyorsunuz. Yani bunların hepsi el yapımı. Yani şu buralar aynı. Bunlar bir on dört ölçeğinde Tamiya olarak. Hepsi el yapımı. Standart değil. Şurada bu vinç abi var. Daha önceki fuarlarda da görmüştünüz. Yine vinçle uğraşıyor. Şöyle no problem. sıfır onda beş yapalım. Yani vincin boyunu görüyorsunuz. Öbür vinç de burada fuarda var. Şöyle yapalım. Tekrar bire dönelim. Bu galiba burada. Burada yine değişik e, ekipmanlar var. Şöyle göstereyim. Bunlar, arabaların hepsi farkındaysanız şey custom. Hepsi custom. Hani böyle standart şeyden paketten çıkan Tamiya değiller. Hepsi custom. Şurada bir tane Bruder var gariban. Şöyle çekeyim. Bunlar Chris'in arabaları. Annem Mauer. Şöyle. Şurada da bir Amerikan Dorse var. Çok da şey yapmayayım. Rahatsızlık vermeden. O sarı yedi yüz yetmiş yanıyor be. Şöyle şurada da yine yanan bir kamyon daha. Tamiya. Burada biraz başka şeyler var. Şimdi şöyle dönüyorum. İçeri girmiyorum. Bir de burası var. Yani kamyona doydur, doyuracağım sizi yani bugün. Şöyle yapalım. Şurada araçlar var. Traktör. O traktörün tekerleri var. Yine custom Amerikan araçlar. Bu arada bu tır muhtemelen iki metreye yakın. Şöyle geri geliyorum. Şöyle yapıyorum. Hani siz tahmin edin nasıl büyük bir şey. Acayip. Ha şöyle yapalım. Araçlara devam ediyorum.
Şurada bir tane Greyhound otobüs var. Otobüs de bayağı nadir bir otobüs.
Twenty-five hundred, something like that.
Bunlar muhtemelen Cristiano'nun, şu sarılı arkadaşımızın.
No, I think that.
Because the one I saw, the door opened, all the lights came on when the door opened.
Yes. You know, like I put a lot of electronics.
O pembe de bayağı nadir bir araç.
We are we put electronics on.
Şimdi şu sarı var. Bunlar şey, Güney Amerika araçları. Hani Amerika değil, Cristiano da Güney Amerikalı olduğu için bunlar onun arabaları muhtemelen. Nadir arabalar. Hani çok görebileceğiniz şeyler değil. Şöyle bakalım. Otobüste. Şu propan tankeri de güzelmiş. Şimdi şu dayıyı göstereyim de bunların nasıl büyük olduğunu anlayın. Hani dayı nasıl duruyor orada. Hadi dayıyı çekelim. Şurada da gencolar sıkılmasın diye. Şöyle bir de bu taraftan şöyle yapalım. Bu taraf böyle. Yani sadece burada gördüğünüz arabaların sayısının haddi hesabı yok. Hop buradan içeri giriyorum. Burada ayrı bir dünya bizi bekliyor. Oh, vinçler. Ya bunlara clamshell yapmışlar. Çok tatlı be. Şurada mekan burada. Millet burada kuduruyor. Oo. Zaten içeri girip detaylı çekeceğim. Heh, Amerikan aksesuarlar burada. Türlü türlü tabii ki aldım. Kendi Amerikanlarıma. Buradaki abilerin hepsi malzemeyi satıyorlar. Bunlar satılık malzemeler. Aa, şurada gözüme bir şey daha kestirdim. Baba geliyor ya. Şimdi bu taraf satılık. Şunların üstlerinde fiyatları da var. Şöyle satılık. Bunlar satılık değil. Burası şey. Şöyle size göstereyim arabaları. Bir yandan da ticaret dönüyor. Ticareti de kaçırmak <laughs> istemiyorum.
Hani içerideki gördüğünüz bir bu kadar da burada var. Şimdi döneceğim. Yan tarafımda da var. Yani şöyle. Şöyle yapalım hatta. Hop. Bir bu kadar da burada var. Kamyonlar, dorseler, trailerler. Aa, şu Mack çok güzel olmuş. Tabii detay çekeceğim. Şu anda size şey çekiyorum. O bak efsanelerden biri de burada. Oo, bu ne ya? Vay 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 vay. Bunlar da ikisi de biliyorsunuz klasik film arabaları.
This thing just looks so sharp with that grill.
Nadir bir Grider. Şuradan içeri giriyorum. Şöyle şu tarafa doğru gideyim. Bu sene burada vinç var. İnsan, insan yani şeyi görüyorsun. Arkasında Mark var. Mark'ından ne kadar büyük olduğunu şöyle göstereyim. Oo, babalar burada ya. Oo, yedi yüz yetmiş, dokuz yüz yetmiş şovel var. Hepsini tek tek çekeceğim. üç yüz kırk beş. Bir tane daha. Yani Toğcan'da satılan her şeyi burada görebilirsiniz. Toğcan gelse buraya şey yapsa, abi ben fuar açtım, açar. Aa bak şeyi convert etmiş. üç yüz yirmi, küçük üç yüz yirmi. Çok güzel. Bak burada dragline çalışıyor yine. Küçük bir dragline.
Attention please, there's a Jeep Wagoneer, either dark gray or blue, New Jersey plate L four seven N P T. You're blocking someone in, you need to move your vehicle.
Duyuyorsunuz yolu yanlış, jipini yanlış çekmiş, gel çek lan jipi diyorlar.
Jeep Wagoneer, either dark gray or blue, New Jersey L four seven N P T.
New Jersey'li bir abimiz.
Please move your vehicle.
Aa bak bunlar bir on altı.
Thank you.
Şu bir on altı Volvo, küçük Volvo. Bak bunu da çekerim size, atarım. Hani hangi makinenin ne yapabildiğini de görün. Yani millet bazı şeyleri sallıyor. Değil. Bak burada ne var? Bunun sahibi kim? <laughs> Şöyle göstere göstere öbür tarafa gidiyorum. Sonra detaya başlayacağım. Ay şu Iveco da güzelmiş. Oo. Oo. Bak neye denk geldik. Abi ne olur beni de kaldır. Huu.
Şimdi burada yine taş ocağını kurmuşlar. Dayılar burada. Taş ocağı online. Oh. Büyük makineler de burada. Devler burada. Burada da bir ekip var. Evet. Ya overtur yaptık. Overtur yaklaşık beş dakika sürdü ya. Bu nasıl bir şeydir abi? Bak dört kırk yediyi görüyorum şu anda overtur'da. Hadi on saniye daha çekip beş dakikayı tamamlıyorum. Böyle bir yerdeyiz arkadaşlar.